Sus.
I love spending time with you.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Will you be my friend?
Bugün butona basma oyunu oynuyoruz.
I love you.
Anam ay bu var.
Uy düştük.
Yo. Öldü mü? İlk ben bastım. Ben bastım. Benim saatime ne geldi?
Bana bu çocuk bastı.
Anam kurtar. Hocam ha polis yakalıyor. Bizi içeriye atıyor. Artık gideceğiz. Anam çekti.
Let's be friends.
Bakın benim dediğim bir şey.
Ben bastım.
Kız bastı.
I love.
Hayır.
Muhteşem parkurluk yeteneklerimle burada kalacağım.
Ya.
Eminim.
Aa, orayı çıkmışsın.
Ya ben de ne oldu öldüm.
Kim yenildi? Ya şunlara bak ya, oraya çıkmışlar.
İşte onun bak oyundan atladım.
Ben parkur yapıyorum ben.
Ben de yapıyorum ama da çok zordu, çok hızlı döndü. Ve zıplayana kadar yani.
Ana paralar düştü. Bartu ne yapıyorsun ya?
Bakın ne güzel şey seçtim.
Ya bu ne?
Parkur.
Bir şey geçeceğiz.
Anam Bartu.
Ah be. Bir de burayı deneyeyim bakayım. Nasıl düştüm ben? Neyse. Burası bayağı kolaymış.
Ben geçtim.
Ya.
Bastım basıyorum burada. Bastım.
Ne geldi?
Bu!
Anam sen de beni fırlattın.
Bak sanki bu zıpla deniyorsun.
Oh, oh paralar.
O paralar. Öldük ama para saçlı yerdeyiz. Ne iyi bir şey. İlk ben bastım, ben bastım.
Ben bastım.
Anam! Ne kıvan?
Bu hepsi
Kıvanç hareketlere bak.
Oha uçuyor. Benim saçıma işte böyle iyi şeyler çıkar.
Bunu değil ya.
Ben bastım.
Anam.
Ne?
Bu ben. Anam ben hala büyüğüm.
Ben de büyüğüm. Yani
Niye yavaş gidiyoruz bu kadar?
Anam. Ben öldüm.
ben sana
Ya zıplama özelliğim gitti.
Anam.
Gitmemiş ki.
Ben kırmızı alıyorum.
Ben öldüğüm için gitti.
Hayır. Hayır. Hayır.
Anam inşallah hala gider.
Hayır. Ya bırak. Bu mu?
<laughs>
Ya biz ikinci verdik ya.
İnşallah artı edelim. İşte ben basayım.
Kim bastı?
Hayır 9 ya.
200 evet.
200.
Ya tövbe ya.
Lav geliyor bacım.
Ben neden yapamıyorum?
Ayı kadar olmuşsunuz.
<laughs>
Nereye gideceğiz ki yani? He, evin içine çıkmamız gerekiyordu. Ben çıktım.
Ben yapamadım.
Ben de öldüm ya.
Kızlar hayran kalın.
Neredeyiz? Eminim.
Kırmızı şeylere dokunmuyor.
Ben gittim.
Ben kazandım.
Artı doğru.
Lan bu ne?
<coughs> Ben yukarıda oynuyorum.
Kazan. Anam! Koş koş koş. Bas atla suya. Bas atla suya. Gitti bastı.
Dedim. Atla Kıvanç şuraya. Atla.
Geç şu tarafa.
Kıvanç geç.
Geçtim. Hop bas.
Yandım anam.
Bas.
Götüm donuyor.
Öf, bitsin artık. İlk ben basam ben basam.
Kim bastı?
Ya ben bastım.
Yapılıyor ha.
9.
Ben yaptım.
12. 12'yi buldunuz mu?
49'u buldunuz mu?
Ne? Ben 9 yaptım.
49.
Yerine oynuyorum.
Bulamadım ya. 12 nerede?
Bartu gözlüyor hala.
49 yok ya.
Ben 49'u gördüm ki.
49 Bartu'da. Alo mavi. O mavi değil karşıda. O koyu mavili.
Ben gördüm ki 49'u. Ben bassam ya.
Mangal.
Bana.
Bartu.
Benim şansıma var ya.
Ya hayır.
Anne. Ya hayır ya. Oh, iyi ki de ölmüşüm. Paraları. Para.
Ya çek şunu.
Vallahi öl para cehenneme ne git.
Anam. Ya.
O para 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 para.
Bartu bu neden çıkıyor?
Sana sormak lazım.
Hayır.
Aynı şeyler.
95 liraya ne alınır?
Ya.
Kim var ki?
Kimse. Anam ben basmışım buna. Vallahi ya senin.
Tatil.
Yapsan işten de. Bassan butondan da ne hayır gelir.
Barlas teşekkürler. Tatile ihtiyacım vardı. Ama inek gibi yatıyorsun ama.
Ya sandık atıyor. Asılsın ya. Robux'luymuş. Robux olmasa bir Robux çıkardım. Lan ben bassam ya. Anam.
Anam.
Oh!
Anam.
Anam!
Kesin kafamıza bir şey düşecek.
Anam.
Anam, anam. Haritadan düştüm mü?
Yani bunda da ölmezsin yani. Bunda da.
Anam.
Hayır. Büyük 100 kilo verdim mübarek.
Ben bas.
Ya Bartu bastı ya.
Ya.
Anam.
Sonunda eğlenceli bir şey.
Bartu'nun basma şeyden ne hayır gelir ya.
Sen de öldüğün şeyden salak salak konuşma.
Sen de ölmüşsün, ne var?
E tamam işte, ne var, eğlenceli. Ölmüş olabilirim.
Koş. Roketleri koş. Roketlerin üstünden atla.
Küçük amca. Hadi gel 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 gel. Hadi dursun şu güzelim. Vallahi sen geldin mi?
Kız var. Hiç ölmüyor.
Ben bastım galiba yine. Aynen.
Ya Bartu senin yüzünden.
Anam.
Ama parkuru mu geleceğiz?
Ya.
Uy, yanardağdan küpler geliyor.
Ben de
Ya tövbe tövbe beni mi buluyor? Ya. Tövbe tövbe.
Hiç kıpırdamaman lazım. Hayır, kıpırdaman lazım. Kıpırdamazsan hep kafana düşer. Bak burada duruyorum, kafama geliyor vallahi.
ya.
Ya yuh ya. Haritaya geliyorum, beni buluyor.
Ben bastım.
Piyasa.
Oyunun içinden oyuna geçiyoruz.
Anne. Oha! Ölmemişim yine.
<laughs> Do ti ti ya. Kazandım. Kim basmış? Teşekkürler. Böyle güzel bir şey.
Bu ne?
Bartu basmış butonu.
Bunu da ben bastım. Buna da ben bastım. Zıplayın zıplayın.
İlk ben öldüm ya.
Görünmüyor.
Ya görmüyor ya. Çok iyi bağlan söyle inşallah parkur
Yo, ben ölmedim.
Hadi yalan yapma.
Ya beni görmedim.
Ay ben öldüğüm için seni görebiliyorum. Zıplama öyle. Nereye kadar varacaksın? Hani?
Yine ben bastım.
Büyük mü?
Yine ben bastım.
Anam ben bastım.
Ben de. Geçin. Kıvanç hep parkurlardan uçsun ya. Azıcık çalış şunlara.
Hayır yine öldüm.
Tüh be.
Böyle.
Kıvanç ileride çok güzel, çok kötü bir parkur var. Orayı denemek istemezsin.
Ya bir yine parkur oyundan gidiyor.
Sen niye girmedin? Orada yandım yani. Yapacak bir şey yok. Bak hep basan benim yani.
Benim ya.
Drift drift drift.
Oha! Büyük atlamamız var.
100 kilo atlayabiliyorum.
Yuh!
Ben bastım.
Aferin ben.
Drift! Ben üstüne çıktım şeyin.
Estağfurullah. Bu ne?
Vermiyor. Heh.
Jingle bell, jingle bell.
Ya lav geldik biraz sonra galiba.
Evet, tahminimce evet. Lav falan gelmeyecek ya. Aa babanın hediyesini bulan kazanır mı oynuyoruz? Ne oynuyoruz? He, en çok hediye bulan kazanır.
Ben
Ben.
Küçücük boyum var zaten. Bundan nasıl geçelim küçücük boyla? Küçücük boyumuz var. Ben geçiyorum karşıya çok güzel ve rahat bir şekilde. Zürafa mısınız nesiniz? Zümra zümra.
Ben de çok rahat bir şey. Geçtim.
Hayır, sonunda da takılmazsın.
Oh, mayın tarlası.
Oh my god.
Oh my god, mayın tarlası. Dur ben de geçeyim. Hop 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 hop. Geçtim. Çıkarsanız tuşa bassam.
Daha kırmızı. Daha kırmızı.
Kırmızı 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 kırmızı. Yeşil.
Yakın
Kadının şeyinden görünmüyor ki.
Ben bastım.
Aa, ben bastım.
Yakın.
Mısır ayısı. Mısır piramitinin içine girdi. Mısır ayısı. Aa, mısır ayısı burada mı lan? Mısır ayısı. Mısır ayısı.
Bana sönmüşken.
Selamun aleyküm. Mısır ayısı.
Ölmedim, buradayım.
Mısır ayısı. Mısır ayısı. Mısır ayısı. Yine mısır ayısı.
Anam.
Mısır ayısı drift show. İşte mısır dayısı.
Göremiyorum. Anam. Anam.
Anam mısır ayıların olduğu yere girdim.
Mısır ayısı. İşte mısır ayısı.
Mısır ayıları.
Arkadaşlar son parkurumuza girdik.
Hey mısır ayıları burada mı yapıyor?
Bu bölümümüzün son şeyine kim basacak? Kız bastı, hemen geçelim.
Anam maalesef.
Arkadaşlar bu bölümümüzde bu kadar olsun. Sizi seviyoruz. Devamının gelmesini istiyorsunuz. Bu videoyu şöyle bir 3 like gelirse sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. BKB'de kalın. Unutmayın abi bizi. Unutmayın.